Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile sizlerleyim. Bu videomuzda Altınordu'nun bugüne kadar parlatıp sattığı oyuncuları sizler için derledim. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar, sizce Altınordu'nun sıradaki gelir elde edeceği futbolcu kim olur? Cevaplarınızı yorumlar kısmına bekliyorum. Kalede Berke Özer yer alıyor. Şu sıralar Süper Lig'de Fenerbahçe forması giyen Berke, son dönemlerde Altınordu altyapısının çıkardığı en önemli oyunculardan birisi durumunda yer alıyor. 2013 yılında Altınordu Akademisi'ne katılan Berke, futbol eğitimini tamamlayıp sahneye çıkmaya başlayınca Avrupa'dan dev takımların da ilgisini çekmeyi başardı. Tarihler 2018 yılını gösterdiği zaman 2,5 milyon euro artı sonraki satıştan pay karşılığı Fenerbahçe'ye transfer olan Berke, yetiştiği kulübüne de ciddi bir para kazandırmış oldu. Berke sonrasında Westerlo'ya gelişmesi için kiralandı ve bu sezon tekrardan sarı lacivertli takıma geri döndü. Stoper'de ilk isim Çağlar Söyüncü. Şu sıralar Premier Lig ekiplerinden Leicester City forması terleten Çağlar 2014 yılında Altınordu'ya katıldı. İlk sezonunda fazla şans bulamasa da ikinci sezonunda formayı kapan ve etkileyici bir performansa imza atan Çağlar 2016'da 2,5 milyon euro artı sonraki satıştan pay karşılığında Bundesliga ekibi Freiburg'a transfer oldu. Freiburg'da da etkili oyununu sürdüren yıldız oyuncu 2 sezon forma giydikten sonra Leicester City'nin yolunu tuttu. Altınordu bu transferden pay gereği de kasasına para koyarken Çağlar'dan yaklaşık 8 milyon euroya yakın para kazandı. Stoper'deki diğer isim Ravil Tagir. Şu sıralar Başakşehir forması giyen Ravil 2017'de Altınordu altyapısına katıldı. Burada eğitimini tamamlayan ve az takıma yükselen genç oyuncu 2019-2020 sezonunda 33 maça çıkarak tüm dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. 18 yaşının altında olduğu için Avrupa'ya transfer olamayan Ravil 2,5 milyon euro artı sonraki satıştan pay karşılığında Başakşehir'e gitti. Özellikle geriden oyun kurma konusunda kabiliyetli olan Ravil henüz 18 yaşında olmasına rağmen saha içindeki olgunluğuyla dikkat çekiyor. Stoper'deki son isim Oğulcan Ülgün. Şu sıralar Konyaspor'da forma giyen başarılı oyuncu aslen defansif orta saha olsa da kadromuzda stoperde kendisine yer buldu. Ocak 2013 yılında Altınordu Akademisi'ne katılan 23 yaşındaki başarılı oyuncu Altınordu'da sergilediği iyi performans Ve istikrarın sonucunda İzmir ekibinde kaptanlığa kadar yükseldi. 2016-2017 sezonunda ilk defa A takımla maça çıkan genç oyuncu sonraki senelerde kadronun değişilmez isimlerinden birisi oldu. Oğulcan bu yaz transfer döneminde de 350 bin euro bonservis bedeliyle Konyaspor'a transfer oldu ve Altınordu'ya iyi bir para kazandırdı. Orta sahada ilk isim Burak İnce. Geçtiğimiz günlerde transferi açıklanan genç oyuncu 2,5 milyon euro artı sonraki satıştan pay karşılığında Bundesliga ekibi Arminia Bielefeld'e transfer oldu. Ara transfer döneminde takıma katılacak olan Burak İnce 2 sezon önce sahneye çıkmış ve 15 yaşındaki performansıyla adından sıkça söz ettirmeyi başarmıştı. Yaşına göre muazzam bir tekniğe sahip olan Burak, frikik konusunda da gayet başarılı bir oyuncu. Henüz 18 yaşına girmeyen Burak, Altınordu'yla çıktığı 69 maçta da 9 gol kaydetmeyi başardı. Orta sahada diğer isim Alican Özfesli. Şu sıralar kiralık olarak Erzurumspor forması giyen Alican, Altınordu altyapısının yetiştirdiği oyunculardan birisi durumunda. 2018-2019 sezonunda sıkça forma şansı bulan ve Süper Lig kulüplerinin dikkatini çeken Alican, 2019 yazında 1 milyon euro karşılığında Başakşehir'e transfer oldu. Başakşehir'de yeterli görülmeyen ve sonrasında kiralanan oyuncu sırasıyla Hatay, Bolu ve Erzurum'a gitti. Gittiği hiçbir yerde üstüne koyamayan 24 yaşındaki futbolcudan şüphesiz ki en büyük karı da yetiştiği Altınordu etti. Alican'ın Başakşehir'le 2023 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Orta alanın sağında Barış Alıcı yer alıyor. Şu sıralar Gençler Birliği forması giyen Barış, 2013 yılında Altınordu Akademisi'ne katıldı. Eğitimini burada tamamlayan ve gösterdiği gelişimle dikkat çekmeyi başaran Barış, 2017-2018 sezonunda çıktığı 32 maçta 10 gol 7 asistle bir anda tüm ilginin odağı oldu. O sezon yeni kadro planlaması yapan Fenerbahçe 1,5 milyon euro artı sonraki satıştan pay karşılığında Barış Alıcı'yı transfer etti. Ancak Barış Fenerbahçe'de de tutunamadı. Sırasıyla kiralanan Barış en son bonservisiyle Gençler Birliği'ne transfer oldu. Orta alanın solunda Halil İbrahim Tuna bulunuyor. Şu sıralar 2. Lig'de Hekimoğlu Trabzon forması giyen Halil 2013'te Altınordu altyapısına katıldı. O dönem geleceğin yıldız adayları arasında gösterilen genç oyuncu 2 sezonda 15 gol atarak tüm dikkatleri çekmeyi başardı. Tarihler 2016 Ocak ayını gösterdiğinde Antalyaspor genç yıldız adayı için tam 500 bin euro bonservis ödeyerek oyuncuyu kadrosuna kattı. Ancak beklenen patlamayı bir türlü yapamayan Halil sonrasında gözden düştü ve 2. Ligin kalburüstü oyuncularından birisi oldu.
İleri hattaki ilk isim Cengiz Ünder. Şu sıralar Marsilya forması giyen Cengiz, 2013 yılında Altınordu Akademisi'ne katıldı. 2 sezon as takımda forma giyip ismini duyurmayı başaran Milli Yıldız, tarihler 2016'yı gösterdiğinde 700 bin euro artı sonraki satıştan pay karşılığı Başakşehir'e gitti. Özellikle Başakşehir'de performansını daha da arttıran Cengo bir sezon sonra Roma'nın yolunu tuttu. Altınordu anlaşma gereği biraz daha para kazanırken Cengiz'den tam olarak 4.8 milyon euroyu kasasına koymuş oldu. Sonrasında sırasıyla Leicester ve Marsilya'ya kiralanan Cengo halen Marsilya forması giyiyor. İleri hattaki diğer isim Metehan Mimaroğlu. Şu sıralar Adana Demirspor forması giyen Metehan, Ocak 2020'de 100 bin lirayı geçmeyen bir bonservis bedeliyle Altınordu'ya transfer oldu. Altınordu'da 1,5 sezonda kendisini iyice geliştiren Metehan, İzmir ekibinin geçen sezon playoff finali oynamasında da büyük pay sahibiydi. 33 maçta 8 gol 7 asiste imza atan 27 yaşındaki oyuncu bu performans sonrası birçok takımı da peşine taktı. Adana Demirspor, Altınordu'nun istediği rakamı veren tek kulüp olduğu için Metehan 400 bin euro bedelle Altınordu'dan Adana'nın yolunu tuttu. İlerideki son isim Gökhan Karadeniz. Sezona Samsunspor formasıyla başlayan Gökhan, 2013-2014 sezonunda Altınordu formasıyla 35 maçta 29 gol atarak İzmir ekibinin o dönem 2. ligde açık ara farkla lider olmasında büyük pay sahibiydi. Bu performansın ardından birçok yerden teklif alan Gökhan Karadeniz 900 bin euro bonservis bedeli karşılığında Trabzonspor'a transfer oldu. Bordo Mavili ekipte beklentilerin altında kalan Gökhan yine de hem kulübüne para kazandırmayı hem de kendisini bir klasman daha atlayarak Süper Lig ve 1. Lig oyuncusu yapmayı başardı. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Altınordu bu 11 oyuncudan toplamda 25 milyon euro civarında kar etmeyi başardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.